Değerli izleyicilerimiz, bugün sizlere 49 yaşında emekli olunabilir başlıklı videomuzu çekmek ve bu konuda sizlere bilgi sunmak için karşınızdayım çok değerli izleyicilerimiz. Öncelikle hoş geldiniz diyorum. 19 yaşında değerli izleyicilerimiz,
Hoş geldiniz çok değerli izleyiciler.
49 yaşında emekli olunabiliyor. Peki nasıl emekli olunuyor? Bu konudaki yazımızı sizlere aktaracağım şimdi. Türkiye'de milyonlarca sigortalı çalışan emekli olacağı günün hayallerini kurmaya devam ediyor. Çalışanlar iş yaşamına başladıkları andan itibaren ne zaman emekli olurum sorusuna yanıt arıyor. Sosyal Güvenlik Kurumu'na, SGK'ya sigortalı olarak bildirilen ve çalışma hayatına sigorta kollarından birine bağlı olarak devam eden vatandaşlar emeklilik zamanı hesaplaması ve sorgulaması yapıyor. Erken emeklilik şartları da en çok araştırılan konular arasında kendine yer buluyor. Çünkü sigorta başlangıcı 1999 yılı ve öncesinde olanlar için erken emeklilik hayal değil. Tekrar ediyorum değerli izleyicilerimiz, sigorta başlangıcı 1999 yılı ve öncesinde olanlar için erken emeklilik hayal değil. Sosyal Güvenlik Kurumu'nda 4A, 4B ve 4C sigorta kolları kapsamından birine mensup çalışanların 3600 prim günü ile erken emekli olabilmesi için dikkat, sigorta başlangıç tarihinin 09.09.1999 tarihinde ve öncesinde olması gerekmektedir. Burası çok önemli değerli izleyicilerimiz. Demek ki emekli olabilmek için, 49 yaşında emekli olabilmek için değerli izleyicilerimiz 4A, 4B ve 4C sigorta kolları kapsamından birine mensup çalışanların 3600 prim günü ile erken emekli olabilmesi için sigorta başlangıç tarihinin 09.09.1999 tarihinde ve öncesinde <coughs> olması gerekmektedir sigorta başlangıç tarihinin. Devam edelim. 3600 günden erken emekli olmak pek çok sigortalı vatandaşın hayallerini süslüyor. Sosyal Güvenlik Kurumu'nun SGK ile mevzuatlarında yer alan kurallara göre 3600 günden emekli olmak için sigorta giriş tarihi şartını yerine getiren erkek çalışanların 15 yıllık sigortalılık süresi ve belirlenen prim gününü doldurma tarihleri vatandaşın ne zaman emekli olacağını, yani hangi yaşta emekliliğe hak kazanacağını belirlemektedir değerli izleyicilerimiz. Sigortalı çalışanlar 15 yıllık sigortalılık süresini ve 3600 gün prim şartını tamamlamış olduğu için <coughs> emekli olmaya hak kazanan sigortalıların kıdem tazminatı konusunu da merak konusu haline getiriyor. Sosyal Güvenlik Kurumu'na SGK'ya 4A, 4B ve 4C sigorta kollarından herhangi birine 3600 prim günü ödemesinin yanı sıra 15 yıl boyunca sigortalı kalınmış olma şartı önem taşımaktadır. 49 yaşını doldurana emeklilik müjdesi. Peki nasıl olacak? İşte bu konuda detayları sizlerle paylaşıyorum değerli izleyicilerimiz. Sosyal Güvenlik Kurumu'na SGK'ya ilk sigorta bildirim tarihi, dikkat, 6 Mayıs 1986 tarihi olan bir SSK'lının emekli olabilmesi için 25 yıl sigortalılık süresi ve 5300 gün prim ödeme ile 49 yaş şartına tabi tutulduğu bilinmektedir. <coughs> Evet, bu tarihte ilk sigortalılığı başlayan çalışanların Sosyal Güvenlik Kurumu'na bildirilen prim ödemesi ile yaş şartını tamamlaması halinde istediği zaman emekliliğe ayrılma hakkı bulunmaktadır. Emekli aylığının tutarı ise sigortalı çalışanın çalışma hayatı boyunca prim hesaplanan kazanç tutarı ve prim ödeme gün sayısı ile belirlenmektedir. Bunun yanı sıra prim ödemesi yapılan dönemlerinin de büyük önem taşıdığı bilinmektedir. 2000 yılından önce 1 Ocak 2000 tarihi ile 1 Ekim 2008 tarihi arası 1 Ekim 2008'den sonra emekliliğe hak kazanan tarihe kadar SGK'ya ödenen primler arasında farklılıklar bulunmaktadır. Bu süreçlerde hangi dönemde kuruma ne kadar prim ödendiği bilgisi emekli olunduğunda elde edilen maaş tutarını etkilemektedir değerli izleyicilerimiz. Dolayısıyla sigortalı çalışanın emeklilikten sonra ne kadar aylık alacağı tüm bu verilere göre değişiklik gösterebilmektedir. Peki 3600 günden emeklilik şartları nelerdir? Bu konuda sizlere şimdi bilgi vereceğim değerli izleyicilerimiz.
<coughs> Vatandaşlar ne zaman emekli olacağını araştırmaya devam ediyor. 4A, 4B ve 4C sigorta kollarına eski adlarıyla SSK, Bağkur ve Emekli Sandığı mensup olarak çalışanların 3600 günden erken emekli olabilmesi için sigorta başlangıç tarihlerinin dikkat 09.09.1999 ve öncesine ait olması gerekmektedir. Neymiş değerli izleyicilerimiz? Tekrar edelim. 4A, 4B ve 4C sigorta kollarına eski adlarıyla SSK, Bağkur ve Emekli Sandığına mensup olarak çalışanların 3600 günden erken emekli olabilmesi için sigorta başlangıç tarihlerinin 09.09 yani 9 Eylül 1999 ve öncesine ait olması gerekmektedir. Bu tarihten sonra sigortaya girişi başlatılmış olan kişilerin 3600 prim gününden emekli olması ne yazık ki mümkün değildir. Ayrıca 3600 prim günü ödemesinin SGK'ya yapılmış olması ve 15 yıllık sigortalılık süresinin de tamamlanması şarttır. Bu iki şart 09.09 yani 9 Eylül 1999 tarihi ile 30 Nisan 2008 tarihleri arasında tamamlanmalıdır. Evet, burası çok önemli değerli izleyicilerimiz. Demek ki bu iki şart. <coughs> Hangi şart? 3600 prim gününün yatırılması ve 15 yıllık sigortalılık süresinin dolmuş olması hangi tarihler arasında gerçekleşmesi gerekiyor? 9 Eylül 1999 ile 30 Nisan 2008 arasında gerçekleşmiş ise bu iki şart, o halde değerli izleyicilerimiz 3600 günden emekli olunabiliyor. 09.09 yani 9 Eylül 1999 ve öncesinde ilk kez sigortalılandırılanlardan 31.12.2011 tarihinden önce 15 yıllık sigortalılık süresi ve 3600 prim gününü dolduran erkek sigortalılar 55 yaşında, kadın sigortalılar ise 54 yaşında emekli olabilmektedir. Bu tarihten önce ilk kez sigortalandırılmış olsa bile 31.12.2011 tarihine kadar 3600 prim günü ödemesini doldurmamış olan erkek çalışanlar 59 yaşında, kadın çalışanlar ise 58 yaşında emekli maaşı almaya hak kazanmaktadır. Evet değerli izleyicilerimiz, yayınımıza katıldığınız için çok çok teşekkür ediyorum. Bu şekilde faydalı bilgileri anında cep telefonunuza bildirim olarak gelebilmesi için değerli izleyicilerimiz YouTube Atasever Akademi kanalımıza abone olmayı, daha da önemlisi bildirim zilini açmayı unutmayınız ki böyle sizler için faydalı, müjdeli, güzel bilgiler yayınladığımızda anında cep telefonunuza bildirim olarak gelsin. Yayınımıza katıldığınız için çok çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki yayında görüşmek üzere, hoşça kalın diyorum. Bu videomuzun altında yorum bölümünü açık bırakacağım. Dolayısıyla oraya isteyen vatandaşlarımız isteklerini, taleplerini dile getirebilirler. Dilimizin döndüğünce cevap verebiliyorsak cevap veririz değerli izleyicilerimiz. Tekrar yayınımıza katıldığınız için teşekkür ediyorum. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın değerli izleyicilerimiz. Hoşça kalın. Sağ olun.